Sizi çok özledim. Anne, baba. Çok özledim sizi.
Müsait olduğunda beni ara ablacığım.
Alo, abla. Mesajını görür görmez aradım seni. İyi misin?
Yok yok dur, sakin ol. Hatta müjdemi isterim. <laughs>
Ne müjdesi? Yoksa iş mi buldun?
Yani öyle denebilir.
Nasıl ya? Anlatsana.
Sinan aradı beni bugün. Ee, Gani bir iş görüşmesi ayarlamış. Ben bugün öğleden sonra görüşmeye gideceğim.
Ee, ne işiymiş peki?
Ya böyle bu atölyelerde yapıyorlar ya mumlar, sabunlar falan, öyle bir iş. Ama ben malzemeleri alıp kendi evimde çalışacağım.
Abla, çok sevindim. Ne kadar sevindiğimi anlatamam.
Çocukları da burada bir okula yazdıracağız. Vallahi her şey yoluna girecek dünya ya. Ben inanıyorum.
Abla, kendine çok dikkat et olur mu? Aklım hep sende.
Benim de aklım hep sende vallahi bacım. Ama bugünler geçecek biliyorum.
Gerçekten bitecek mi abla?
Bitecek. Senin sayende bu insanlar bana nasıl el uzattıysa bir gün bir yerde bizim için de güzel bir şeyler olacak dünya, inanıyorum.
Abim, abim burada olsaydı belki her şey çok daha kolay olabilirdi.
Belki de ölmüştür.
Abim iyi. Ona bir şey olsaydı ben hissederdim. İkizler...
Ya dünya bu kadar şey yaşandı, bu kadar şey oldu. Hiç mi kulağına gitmedi?
Abla. Abim iyi. Bir şey olsaydı ben hissederdim. Şimdi kapatmam lazım. Çocukları benim için öp. Olur mu?
Tamam ablacığım, öperim.
Müjdemi isterim. Ablam işe başlıyor. Çocuklar okula yazıldı.
Bana da çay var mı abi?
Oo. Ne varmış bakayım bunda? Oho, simit varsa çay da var. Evet.
Dünya arıyor.
Hmm. Sen konuş, ben çayları doldurayım.
Günaydın. Nasılsın Dünya?
Günaydın. İyiyim. Hatta çok iyiyim. Az önce ablamla konuştum. Seni de o yüzden aradım. İş için çok teşekkür ederim Sinan.
Gani abiye ileteceğim. Ee, ne de olsa işi o buldu.
Ya o da çok sağ olsun. Bu kadar işi, gücünün arasında bize bu kadar yardımcı oldu. Şey, e, Sinan, benim kapatmam lazım. Sonra konuşuruz, tamam mı?
Görüşürüz.
Ah. Buyur çayın.
Eyvallah. Dünya sana çok teşekkür ediyor abi.
Duymamış olayım.
Anne! Anne! Anne!
Ne oluyor oğlum? Niye bağırıyorsun?
Gamze odasında yok. Gece gelmemiş, haberin var mıydı?
Var tabii. Gece aradı beni. Didemlerde kalacağım dedi. Sana da haber verecektim ama baktım uyuyorsun, çok da yorgunsun diye uyandırmadım.
İyi tamam.
Hı. Nereye oğlum?
Acelem var anne, çıkmam lazım. Tamam, görüşürüz sonra.
Keşke hep çocuk kalsaydınız. Siz büyüdünüz, dertleriniz büyüdü. Ne nazım geçiyor ne sözüm. Olsun.
Annen arıyor, ne diyeyim?
Eve geleceğimizi söyle.
Alo? Evet, yanımda Nuran teyze. Tamam, biz de eve geleceğiz şimdi. Tamam, görüşürüz. Gamze. Bak emin misin? İyi hissetmiyorsan eve gitmek zorunda değiliz.
Yok, iyiyim, gidelim.
Gamze. Bana söylemediğin bir şey var mı? Yani sadece Mert'ten ayrıldığın için mi bu kadar üzgünsün?
Yoksa sana bir şey mi yaptı?
Hayır Didem. Sadece yüzüstü bırakıp gitti. Daha ne yapsın? İlla başka bir şey mi olması lazım?
Tamam o zaman ben üzülüyorsun diye söyledim. Aa bu arada ben seni dün niye aradım? Noyan'ın adamları mahalleyi bastı. Ama merak etme, Kemal'e bir şey olmadı. Tabii ki olayların arasına dalmaya çalıştı ama annenle ben engel olduk. Ama Kemal çok sinirli Gamze. Gamze!
Hadi gidelim bir an önce.
Dünyanın telefonu olduğunu kimse bilmiyor. O yüzden de gizli konuşuyor. Tabii ki gün içinde gizli konuşmalar da kısa sürüyor.
Haklısın. E o da zor durumda, ne yapsın?
Sema'ya bulduğun iş güvenilir mi?
Nasıl yani?
Yani Noyan'ın haberi olur mu? Kulağında bir şey gider mi?
Merak etme, içini ferah tut. Güvenilir insanlar.
Atölyeye sen götüreceksin değil mi?
Götürüp tanıştıracağım. Sonra sonlara kalmış.
Bu zarfı da Dünya sana gönderdi. Sema'ya iletirsin.
Tamam.
Dünya sana minnettar.
Bak biraz evvel aynısını o yaptı. Bunları söylemeyin. Bozuluyorum.
Var ol abi. Var ol.
Hı.
Poşetin altına bak.
Bu ne ya? Bu ne? Hey Allah'ım ya. Oğlum ben sana demedim mi alma.
Ben almadım. Simitçi koymuş. Beş tane alana bu bedava.
Hmm, güzel telefonmuş ha. Sen şimdi kim bilir kaç para verdin buna?
Ya kaç para verdimse verdim. Senin için mi verdim?
Nasıl yani? Telefon benim değil mi şimdi?
E senin tabii. Aradığımda sana ulaşayım diye aldım.
Ha. Yalnız var ya harika bir telefon ha. Biliyor musun? İlk defa böyle pahalı bir telefon kullanacağım ben. Sağ ol. Bu neresinden açılıp kapanıyor?
Senin niye telefon almadığın belli oluyor.
<laughs> Dalga geçme be. Bak.